İyi akşamlar kuzucuklar ve sevgili masal severler. Bir masal akşamında yine birlikteyim sizlerle. Bu akşam size iki fable okuyacağım. Biliyorsunuz artık fable'ı. Kahramanları hayvanlar olan ve bizlere öğüt veren masallar. Hadi bakalım, masalımız başlıyor. Gıdı ile Bıdı. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde, ormanlardan bir ormanın içinde bir alaca keçi yaşarmış. Bir bahar mevsiminde alaca keçinin ikiz yavruları olmuş. Birinin adı Gıdı, diğerinin adı Bıdı imiş. Anne keçi her gün yavrularını karşısına alır. "Yavrularım, mağaradan çıkmayın. Kimsenin sözüne kanıp kapıyı açmayın. Ben gideyim çayırda otlayayım. Memelerimle süt, boynuzlarımla ot getireyim," dermiş. Yavrular mağarada beklerken keçi gidiyor, çayırlarda karnını doyuruyormuş. Akşam olunca memeleriyle süt, boynuzlarıyla ot getiriyormuş. Gıdı ile Bıdı önce sütü emiyor, sonra da otu yiyorlarmış. Anne keçi ile oğlakları mutluluk içinde yaşayıp gidiyorlarmış. Fakat o diyarda hain bir kurt varmış. Keçinin yavrularını yemek için mağaranın çevresinde dört dönüyormuş. Günlerden bir gün mağaranın yanında pusuya yatmışken keçinin oğlaklara şöyle dediğini duymuş. "Yavrularım, kapıyı kimseye açmayın. Dışarıya çıkmayın. Ben memelerimle süt, boynuzlarımla ot getireceğim." Keçi mağaradan uzaklaşınca kurt hemen oraya gitmiş, anne keçiyi taklit ederek "Yavrularım, kapıyı açın, ben geldim. Memelerimle süt, boynuzlarımla ot getirdim," demiş.
Gıdı ile Bıdı önce tuhaf gelen bu sese aldırmamışlar. Ama tekrar tekrar söyleyince kurt annelerinin geldiğini sanarak kapıyı açmışlar. Hay, açmaz olaymışlar. Kurt ikisini de bir lokmada yemiş, yutmuş ve oradan uzaklaşmış. Keçi mağaraya dönünce bir de ne görsün? Yavruların yerinde yeller esiyor. Aklı başından gitmiş. Başlamış dövünmeye. Ah etmiş, aman etmiş. Bir gözünden kan, bir gözünden yaş gitmiş. Bir yumup on dökmüş. Lakin yavrularının geri geleceği yok. Zalim kurt ocağını batırmış. Zavallı keçi ağladıkça içindeki kin de büyümüş. Kurttan intikam almaya karar vermiş. Düşmüş yollara. Bir tepeye varınca açgözlü kurdu görmüş. En sevecen halini takınarak, "Ah kardeş, seni ne kadar özlediğimi bilemezsin. Her ne kadar ayrı cinsten hayvanlar olsak da senin gücüne her zaman hayranlık duymuşumdur," demiş. Kurt bu sevgi gösterisine akıl sır erdiremese de hoşuna gitmiş. Hele hele semiz bir keçiyle arkadaş olmak ne hoş bir şey. Kıtlık zamanda elinin altında yiyeceği olması kurdun ağzını sulandırmış. Keçiye, "Hakkım var kardeş, ben de tek başıma dolaşmaktan usanmıştım. İyi ki seninle karşılaştım," demiş. "Hadi yarın mağarama gidelim. Orada sana ziyafet çekeyim." Keçi kurdun bu sözüne önce kanmak istememiş ama "İstersen önce ziyafeti ben çekeyim kurt kardeş," demiş ve onu mağarasına davet etmiş. Keçi mağaraya dönmüş. Ocağa kütükleri yığmış. Ekmek pişirdiği sacı kütüklerin üzerine yerleştirmiş, ocağı ateşlemiş. Kütükler çatır çatır yanınca saç ısınmış, nar gibi kızarmış.
Derken efendim kurt çıka gelmiş. Keçi kızgın sacı göstererek, "Sevgili dostum, bu kırmızı minderi sizin için hazırladım. Lütfen oturunuz," demiş. Kurt sacın üstüne oturur oturmaz cız diye bir ses duyulmuş. Hain kurdun karnı saca yapışmış. Gözlerinden sel gibi yaş boşanmış. Keçi kurdun karşısına geçip, "Kendini güçlü sanan behey ahmak, iki yavrumu birden yemenin cezasını böyle çekersin işte," demiş. Kurdu acılar içinde bırakıp orayı terk etmiş. Evet kuzucuklar, gördüğünüz gibi başkalarına zarar veren bir gün mutlaka kendi de zarara uğrar. Kurdun başına gelenler herkese ders olsun. Evet, şimdi gelelim ikinci masalımıza. Bu masalımız çocuklar Ezop'tan alınmış. Tilki ile Keçi. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde, develer tellal, pireler berber iken, ben anamın beşiğini tıngır mıngır sallar iken, dağların birinde bir tilki yaşarmış. Bu tilki bir gün kırda dolaşırken nasıl olmuşsa önündeki kuyuyu görememiş ve içine düşüvermiş. Çabalamış, çırpınmış, her çareye başvurmuş ama bir türlü kuyudan çıkamamış. Ne yapacağını kara kara düşünürken bakmış ki bir keçi kuyuya bakmakta. Meğer keçi su arıyormuş. Sıcak havada susuzluktan dili damağına yapışmış. Kuyuda tilkiyi görünce, "Bu su içilir mi?" diye sormuş. Tilki başlamış suyu övmeye. "Aman keçi kardeş, içilir de söz mü? Öyle bir su ki sanki buz, lezzeti de doyumsuz. İn aşağıya da kana kana iç, ömrüne de ömür biç," demiş. Bizim keçi fazla dayanamamış, tilkinin sözlerine aldanmış.
Yukarıdan aşağıya doğru kendini koyuvermiş. Cumburlop kuyunun dibini boylamış. Kana kana içtikten sonra aklı başına gelir gibi olmuş. Başını kaldırıp yukarı bakmış. Yahu tilki kardeş, inmesi kolaydı da çıkması zor olacak. Kuyu da pek derinmiş. E şimdi nasıl çıkacağız? Demiş. Bizim tilki kıs kıs gülerek, düşündüğüm bu mu? Ben bunun kolay bir yolunu biliyorum. Nasıl? Şimdi sen ayaklarını duvara dayarsın, boynuzlarını havaya dikersin. Ben onlara tırmanır çıkarım. Kuyruğumu kuyuya sarkıtırım. Sen kuyruğuma tutununca yukarı çekerim, demiş. Keçinin aklı bu fikre yatmış. Hemen ayaklarını duvara dayamış, boynuzlarını dikmiş. Tilki keçinin bacaklarından omuzlarına, omuzlarından boynuzlarına tırmanıp kuyudan çıkmış. Çıkmış ama ardına bakmadan yürüyüp gitmiş. Keçi arkasından seslenmiş. Aman tilki kardeş, hani sözümüz böyle miydi? Kuyruğunu sarkıtacaktın ya, beni de çekip çıkartacaktın. Verdiğin sözü ne çabuk unuttun. Tilki dönüp, be akılsız, sakalındaki kıl kadar beyninde de akıl olsaydı nasıl çıkacağını düşünmeden kuyuya iner miydin? Demiş. Masalımız da burada sona ermiş. Evet kuzucuklarım, her duyduğumuz güzel söze kanmamalıyız. Sonunu düşünmeden bir işe başlamamalıyız. Bu masalımız da bize böyle bir öğüt vermekte. Hepinize tatlı rüyalar, iyi uykular dilerim. Başka bir masalda görüşmek üzere.